Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için A T V'nin yepyeni dizisi Bir Gece Masalı dizisinden yepyeni haber ve bilgileri, muhteşem kareleri getirmeye devam ediyorum. üç Eylül Salı akşamı A T V'de izleyiciyle buluşan yapımının N G M'nin üstlendiği sezonun iddialı dizisi Bir Gece Masalı kadrosu ve hikayesi reytinglerde olduğu gibi dijitalde de fırtınalar estiriyor. Reklamlarla Bir Gece Masalı ilk bölümüyle Türkiye ve dünya genelinde büyük bir yankı uyandıran dizi sosyal medyada gündem yaratmayı başardı. Dizinin ilk bölümü üç günde altı milyon izlenmeyi aştı. YouTube kanalı iki yüz elli bin aboneye ulaştı. İkinci bölüm tanıtımı dijital mecralarda üç günde dokuz milyon izlendi. Yeni başlayan diziler arasında bir rekor kırdı. İlk bölümün televizyondaki yayın anında yirmi dokuz bin Twitter ile X'te bir sıraya oturdu. Birinci sıraya oturdu. Bu muazzam etki ve izlenme reklamlarıyla Bir Gece Masalı sosyal medya adeta fırtına estirdi. Hem ülke içinde hem de uluslararası alanda büyük bir ilgi gören dizi izleyici kendine hayran bıraktı. Sizler için dizinin yeni karelerini ve kamera arkası görüntülerini getirmeye devam edeceğim.